Bir varmış bir yokmuş. Güzel mi güzel bir ormanda şen şakrak bir Ağustos böceği yaşarmış. Gezmeyi tozmayı çok sever, hiçbir eğlenceyi kaçırmaz, durmadan şarkı söyleyip sokaklarda dolanırmış. Hatta Ağustos böceğinin bu huyunu herkes bilir, nerede olduğu sorulduğunda hiç kimse doğru cevabı veremezmiş. Bu Ağustos böceği büyüklerinden de öyle görmüş. Etrafındaki herkes sürekli saz çalar, şarkı söylermiş. Durum böyle olunca Ağustos böceği tüm gün keyif peşinde, biraz şarkı söyler, biraz gezinirmiş. Yazları kış için hazırlık yapmak aklının ucundan bile geçmezmiş. Derken yine bir yaz sonu gelmiş, mevsim değişmeye, havalar soğumaya başlamış. Kış kendini hissettirmiş. Durum böyle olunca da Ağustos böceği ne yapacağını şaşırmış. Havalar o kadar soğumuş ki dışarılarda dolaşmak zorlaşmış. Ağustos böceği şarkı söyleyemez, keyif yapamaz olmuş. Yazın sürdüğü saltanat sona ermiş. İşin kötüsü Ağustos böceğinin karnı da acıkmaya başlamış. Tabii kışa hazırlık yapmadığı için ne bir barınağı ne de kış boyu yetecek yemeği varmış. Her şey üst üste gelince Ağustos böceğinin normalde pek pas vermediği komşusu karınca bir anda Ağustos böceğinin dikkatini çeker olmuş. Tüm yaz boyu harıl harıl çalışıp kışa hazırlık yapan karıncanın keyfi yerindeymiş. Onun hem barınağı hem de kış boyu yetecek yemeği varmış. Ağustos böceği bir an için düşünmüş. Ben en iyisi karıncadan ödünç yemek isteyeyim. Ağustos gelince hesaplaşırız. Bunun en iyi çözüm olduğuna inanan Ağustos böceği hızlıca karıncanın evine doğru yola koyulmuş ve kapısını çalmış. Karıncanın ona yardım edeceğinden eminmiş. Bu kışı da kurtardık diye geçirmiş içinden. Kapıyı hızlıca açan karınca soğuktan ve açlıktan zor durumda olan Ağustos böceğine acır gözlerle bakmış. "Nasılsın Ağustos böceği? Seni buralara ne getirdi?" diye sormuş. Zar zor cevap veren Ağustos böceği, "Sevgili karınca, kışın gelmesiyle çok üşümeye başladım. Yemek stoğum da yok. Bana ödünç yiyecek vermen mümkün mü? Söz, ben sana Ağustos geldiğinde borcumu fazlasıyla geri ödeyeceğim." Karınca şaşkın bir şekilde cevap vermiş. "Peki Ağustos böceği, bütün yaz sen ne yaptın ki? Aklın neredeydi?" Ağustos böceği ne diyeceğini şaşırmış. "Ben yaz boyunca güzel havanın tadını çıkardım. Dolaştım, saz çalıp şarkı söyledim." Karınca hemen atılmış. "Madem tüm yaz keyif yaptın, kışın da aynen devam et. Saz çal, şarkı söyle, bir de oyna. Böylelikle bugünün işini yarına bırakmaman gerektiğini anlarsın" demiş.